Tekrardan merhaba. Bugün sizlerle bir iki hece hakkında konuşacağız ve başlayalım o zaman. Samimiyetsiz ve çıkarcı insanların olduğu bir dünyaya doğru mu gidiyoruz? Ya da umursamaz ve bencil insanlar mı bu insanlar? Neden arkadaşlar günden güne olumsuz ve kötü olaylar artmakta? Hatasını kabul etmeme, haksızlık etme, tacizler, tecavüzler, bir canı öldürme ve benzeri ve benzeri listenin sonu yok. Aa, buldum. Arkadaşlar mesela en basitinden bir orman yangını çıkartma. Hangi fikir veya ideoloji ağaçları yakıp hayvanları vahşice öldürmeyi suçsuz ve haklı gösterebilir? Türkiye'mizde bu sene çokça gördüğümüz neden olduğu tartışmalı yangınları diyorum. Uzağa gitmeye hiç gerek yok. Peki neden insanlar insan olmaktan gün gün uzaklaşıyorlar? Bu sorunun elbette tek bir cevabı yok. Birçok cevabı olabilir. Ama önemli gördüğüm bir cevap var. Şimdi cana kıyma, taciz, tecavüz dedik. Belki benim gibi midem bulanmış olabilir. Bir su içip sakinleşelim önce. Hani kendimizden parçalar bulduğumuz kitaplar vardır ya, insan okudukça hisseder, hissettikçe insanlığı öne çıkar. İşte insan okudukça insanlığını hatırlar ya. Günümüzde savaşlar, anlaşmazlıklar, hatasını kabul etmemeler, hayvanlara karşı acımasız davranışlar, değişik davranışlar, birbirini dinlememezlikler vesaire hepsinin temelinde anlayamamak var. Peki biz insanlar nasıl anlayışımızı arttırabiliriz? Evet, cevapları alıyorum. Hazır mıyız? Aa, geldi bir tane. Empati kurarak. Düşünerek. Evet. Hissetmeye çalışarak. Yani takmayarak. O nasıl bir bakış açısı? Neyse. Tamam, bir yere kadar evet doğru ama insanın okumadan empati kurabilmesi, okumadan düşünebilmesi, okumadan hissetmeye başlaması çok zordur.
Abi zordur dedim, imkansızdır demedim. Sakin olalım. Okuyan insan anlamaya başlayan insandır. Ama her okuyan okudu diye anlıyor, her okumayan okumadı diye anlamıyor demek zordur. Ama bazen de olsa okumak lazım. Okuduğumuz bir kitap size mutluluğu, başka bir kitap özlemeyi ve başka bir kitap da mutlaka başka bir şeyi öğretir. Kitaplarda yaşanmışlıklar, tecrübeler, duygular, insaniyet vardır. Hani diyoruz ya başımızdan bir olay geçince, aa vay be, bu böyleymiş. Aslında kitaplarda zaten yaşanmışlıklar üzerine kurulan kurgular olduğu için eğer gerçekten okuyabilirsek ve görebilirsek, mesela atıyorum bir padişahın zamanıyla ilgili fikir mi edinmek istiyorsun? O zamandaki görüşler nasılmış? Git bak, kitaplarda var. Atıyorum Picasso veya atıyorum başka bir sanatçı. Görüşleri neler? O zamandaki hayatı nasılmış? Öğrenmek mi istiyorsun? Oku. Belki de adam kendisi yazmıştır ve o kitaplar sayesinde adamın gözünden hayatını görebiliriz. Atıyorum Picasso, belki de bir otobiyografik kitabı vardır ki onun gözünden hayata bakabiliriz. Gibi gibi gibi. Ya şu an örnek verdim sadece. Mesela bir yaşlı teyzemizin veya dedemizin gözünden hayata, hani daha gençliğin hiç bitmeyecekmiş gibi gelen şu demlerinde bakabilmeyi sağlar. Okumak bize her insanın göründüğü gibi olamayabileceğini, nice iyi gözüken insanların kötü, nice kötü gözüken insanların iyi olabileceğini gösterir. Ve nice sevdiğiniz veya sizi kırmış insanların hatıraları ve bazı anıları canlandırır. Abi ben niye bir duygulandım? Şimdi geldik bir başka konuya. Hani diyoruz ya kitaplarla biz kendimizi görürüz vesaire. Peki bu nasıl oluyor? Yani duygularımızı, kendimizi nasıl kitaplarla keşfedebiliyoruz diyebilirsiniz. Şimdi hiç düşündün mü? Bir kitap okurken okuduğun kitap, özellikle bir roman, bu dünyanın yansıması gibi. O dünyada yaşanılan olaylara verdiğin tepkiler ve düşündüğün fikirler aslında o olaylar gerçek olsaydı hayatta vereceğin tepkinin ve fikrinin ne olduğunu gösterir. Ve o kitaptaki olayların tıpatıp benzerleri sen bu videoyu izlerken yaşanıyor, yaşanmakta ve belki de sen yaşadın veya yaşamaktasın. Şimdi geldik benim başka bir böyle gıcık olduğum konuya. Hani böyle görmüşsünüzdür, yani birine kitap tavsiyesi sorarsın. O kitabı asla okuma, o kitap çok boş. Yani belki evet sana göre boş olabilir ama o kitabı okuyacak kişiye çok farklı şeyler katabilir. Veya sana bir şeyler katan kitap ona katmayabilir. Yani bir kitaba tamamen faydasız demek bence çok doğru bir görüş değil. Tabii ki bize daha çok anlam katan, yani hayata olan tutumumuzu etkileyen farklı bakış açısı sunan kitaplar daha iyi olsa da her kişiye hangi kitabın farklı bakış açısı ve anlam katacağı bilinemeyeceği için günümüzde evet sizin de bildiğiniz gibi yok efendim şu kitabı sen okumak zorundasın, yok şu tarz kitaplar boştur görüşü çok da sağlıklı bir görüş değil.
Ya hele şeyi anlamıyorum. Hani siz de görmüşsünüzdür. Ölmeden önce okunması gereken 20 kitap. Veya okumazsanız kaybettiniz. Bu kitapları mutlaka okumak zorundasınız gibisinden yapılan çalışmalar bana bunlar da sağlıklı gelmiyor. En başta söyleyeyim. Lafım tavsiye olan çalışmalar değil. İşte okunulursa iyi olur vesaire tarzında olan değil. Bunu zorunda gösterenleri. Mutlaka okunmak zorunda. Okumazsanız öldünüz gibi cümlelerle bir kitap tavsiye ettiğini düşünen ama aslında onu dayatan gibi geliyor bana. İnsanların ne okuyacağını kalplerine ve akıllarına sorarak karar vermeleri gerekir. Tabi günde kaç saat kitap okumalıyız da bunun cabası. Günde en az 1 saat kitap okumalıyız. Ya belki adam 3 cümle okusa o 3 cümleyle belki de geliştirecek yavaş yavaş. Ama 1 saat diye başladığımızda adamın bütün motivasyonu hem kırılıyor, belki de 1 saat okumak ona faydalı olmayacak şu an. Yani lafı dolandırmadan okumak zorunlu bir şey değil. Ama insanın okumadan kendini görebilmesi, hayatını belki de birazcık daha iyi yaşayabilmesi, hadi hayatı geçtim, hissedebilmesi hayatı güçtür. Ve son bir şey ki bu bizce her şey için geçerli. Çok okuyan iyi insandır, az okuyan değildir demek bir o kadar da yanlıştır. Eğer çok okuyanların tamamı iyi ve sevilen insanlar olsaydı çevremizde değer verdiğimiz tüm insanlar çok okuyanlar olurdu. Okumak sadece insanlığımıza açılan bir pencere ve araçtır. Yoksa sürüyle bilgisi ve okuduğu kitap olup insanlıktan nasibini almamış, en azından bir saygıyı dahi öğrenememiş ama çok okudum diye gezen insanlar da çoktur. Unutmayalım, mesele okumak değil. Mesele bazen hatırladığımız insanlığımızı ve insanlık duygularımızı gelişen şu teknolojik çağda her daim hatırlayabilip ona göre hareket edebilmektir. Ve kitaplar insanlığımızla ruhumuzun gıdasıdır. Ha abi, yoksa çoğu insanımızın gördüğü gibi sadece akademik başarının anahtarı değil. Öyle değil mi abi? Öyle değil mi ya? Hey anam hey. Ne? Kayıtta mıydık? Madem kayıttaydık o zaman şunu da ekleyeyim. Kitap karıştırmayan ortalık karıştırır. Hadi bakayım.